Bugün ikinci gün. Dünkü çektiğim ana farklı mı anlayamadım. Bugün biraz daha iri gözüktü gözüme. Gerçi burada iki tane ana var. Birincisi şu ortadaki gördüğünüz. İkincisi biraz önce bir tane daha gördüm ama kaybettik. Belki de bu anayı kırıyorlar. O yüzden o ana öyle olmuş. Bu arada heves memesi devam. Yine heves memesi yapıyorlar. Yani tekrar e, ana sıkıntıya girerse falan filan diye galiba. Şimdi deminki gördüğüm büyük ana nerede? Deminki gördüğüm büyük ana. Anacık anacık anacık. Neredesin? Yani görüyorsanız siz, bilmiyorum. Ben şu an hala göremiyorum. Şöyle bir güneşe doğru döneyim. Parlasın bir. Görünürde yok. Dünkü gördüğüm ana buralarda. Bu arada arı acayip sakin. Hala bulamadım. Bulamıyorum. Bakalım. Demin tek başına geziyordu. Kocaman. Bulamadım. Evet. Burada da erkek arılarımız var. Öbür taraftan getirdik. Evet, kapatalım artık. Yapacak bir şey yok. Yani dün gördüm bir tane küçüktü. Küçücüktü. Videosunu çektiğim arı. Artık bir tane daha varmış. Nereden geldi hiçbir fikrim yok. Ona göre bayağı büyük yani. İyi. Yarın çekebilirsem tekrar çekeceğim. Şimdi gelemezsem diye bir tane daha ek petek koyalım. Böyle dursun.